Bir kızı
Buradan karnımı çekince içeri kaçan göbeğe sesleniyorum. Madem içeride yer var, dışarıda işin ne?
Saf sevgim var. Yüzüme bak, gözlerden utan. Kalbime.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi? Kız Hatice!
А, Лейла, Лейла, она так посмотри.
Ha, hardansan? Şirvandan.
Sırf sana benziyor diye yanına usulca yaklaşıp bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle lak.